Bir müminin mutlaka ilk okuyacağı tefsir kitaplarından bir tanesi Tefsirül Müyesser. Bu kimdir kardeşler? Bu tefsir kitabı Suudi Arabistan Alimler Heyeti tarafından yazılmıştır. Kısa, sade, kolay anlaşılır, akide yönü sağlamdır. Ayetlerin genel manası verilir, lafzi açıdan izah edilir. Yeni başlayanlar Kur'an'ı anlam tamamıyla temelini okuma isteyenler için gerçekten de çok iyidir. Tefsir Müyesser. İkincisi Tefsir Sadi ya da Tefsir Keremi Er-Rahman. Yani bu Er-Rahim. Bu kimdir kardeşler? Bu da Şeyh Abdurrahman bin Nasır El-Sadi Rahimullah. Bu da aynı şekilde Selefi akide uygun, orta seviyeleri izah edecek ve tamamıyla kolay olan ve okunması gereken bir tefsir kitabıdır. O da Kur'an'ı Kur'an'la, sünneti sünnetle açıkladığı gibi bid'at ve felsefeden uzak tutan bir yönü vardır. Yani ehl-i sünnet çizgisinde orta seviyeli talebeler için çok müthiş bir kitaptır. Üçüncüsü Tefsir İbn Kesir. Bu da yine biliyorsunuz İmam İbn Kesir Ed-Dimeşki Rahimullah'ın Kur'an'ı Kur'an'la, sünneti sahabe kavliyle tefsir eder. Bu daha çok kardeşlerim rivayet ağırlıklı olan bir tefsir kitabıdır. Sağlam isnatlı rivayetleri esas alır. İleri düzey öğrenci talebeler için bu temel başvurudur. Güzeldir kardeşlerim. Yine bununla beraber Tefsir-i Tabari, Cemül Beyan tefsirinde ben okumanızı isterim. En eski ve en kapsamlı rivayet tefsiridir. Sahabe, tabi'in kavilleriyle tefsir, Arap dili, kıraat, usul yönüyle zengindir. Derin ilmi araştırma yapan Arapça hakim talebeleri okumalarını isterim. Yine beşincisi Eddurul Mensuru fi Tefsiri bil Ma'sur. Yani bu İmam Celaleddin Es-Suyudi'nin kitabıdır. Sadece rivayet tefsiridir. Sahih hadis ve eserleri bir araya getirir. Kur'an'ın açıklanmasında hadislere toplama, yorumları eklemesi, isnat ve hadis yönü tefsir çalışmak isteyen kimseler bence bu kitabı da okumaları gerekir. Yine bununla beraber özellikle çağımızda, modern çağda Tefsirül Veciz li Şeyh Fevzan İbn Useymin'in Tefsirül Kur'an derslerini mutlaka ister videolarda ister kitap açısından alabilirler. Günümüz alimleri bu açıdan sade, akide açısından güvenilir, çağdaş açıklamalarda bulunuyorlar ve bu tefsir kitaplarıyla faydalanmak size çok fayda sağlayacaktır. Tamamıyla bunu sıra sıra kolaydan zora şeklinde yaparsanız bu size büyük fayda sağlayacaktır.